Evet, merhaba dostlar. Bu haftanın ikinci halka arzı Gezinomi şirketinin incelemesini tamamladım. Ve bu şirketin halka arzında ben çok fazla üzüldüm. Bizleri, bireyselleri çok fazla üzen noktalar var. Şimdi ilk başta özet olarak halka arzımız tamamen oransal, %100 oransal bir halka arz. Tamam. Fakat halka arzımız şu anda sadece INFO kurumundan başvuru topluyor. Yani bireyseller şu anda sadece INFO kurumundan talepte bulunabilecekler. Bu yönden ben bir eksi verdim. Bunun dışında bu halka arzda %40 halka açıklık oranı var. Yani halka arzdan sonra firma %40'ını şu anda halka açıyor. Bu da yüksek bir oran. Bu arada bu firmanın sahibi, yönetim kurulu başkanı Ali Ercan daha önce Quagr Granit firmasını halka arz etmişti. Yani Quagr Granit'ten sonra ikinci halka arzı oransal oldu ve Gezinomi şirketi oldu. Quagr Granit biliyorsunuz tamamen eşit dağıtım, güzel bir halka arzdı. Halka arz fiyatı sabit fiyat 14 TL. Halka arzda 10 milyon lot halka arz edecekler ve 140 milyon TL halka arz büyüklüğü olacak. Tarihler 1-2 Mart Salı ve Çarşamba günleri talep toplanacaktır. Şimdi detaylara geçelim. Orta tarafımızda Gezinomi şirketi, sağ tarafımızda geçen hafta halka arz olan oransal dağıtım koleksiyon olacak. Şirketimizin adı Gezinomi Seyahat Turizm Ticaret Anonim Şirketi. Kuruluş tarihi 2011. Patron kim? Başında ise bu şirketin şu anda yönetim kurulu başkanı Ali Ercan ve Ercan Şirketler Topluluğu'na ait bir iştirak olarak bu şirketimiz faaliyette. Ali Ercan biliyorsunuz ki şu anda borsada geçen sene 2021 yılında Quagr Granit firmasını halka arz etti başarılı bir şekilde. Bu da şu anda ikinci şirketleri olacak bu grubun ve Ali Ercan'ın. Devam edelim. Şirketimizin sektörü turizm, otel ve tur hizmetleri. Mali yapıya geçelim. Öz kaynağa göre şirket büyüklüğü 100 milyar TL üzerinden aldığı öz kaynak puanı 0.23. Küçük bir öz kaynak puanı. Mali tablo dönemi 2021 yılı ilk 3 çeyrek toplamına ait. Şu anda izahnamedeki mali tablo. Toplam varlıkları 116 milyon TL. Düşük bir varlık var. Kısa vadeli yükümlülük 91 milyon TL. Var. Neredeyse varlıkları kadar kısa vadeli yükümlülüğü var. Çok yüksek kalmış kısa vadeli yükümlülük. Uzun vadeli yükümlülük 1.4 milyon TL. Yine iyi. Totalde kısa artı uzun vadeli yükümlülük toplamı 92,5 milyon TL. Varlıklarından yükümlülüklerini çıkardığımız zaman elimizde kalan öz kaynağımız 23 milyon TL gibi öz kaynağı var. Ufak, küçük bir öz kaynağa sahip şu anda şirket. Esas faaliyet karına bakıyoruz. 2020 yılında eksi bile var gördüğümüz gibi. 2021 yılında ise ilk 3 çeyrekte 11 milyon TL'ymiş. Yine düşük kalmış. Net kar durumuna bakalım. 2021 yılı ilk 3 çeyrek toplamındaki net karı 9.9 milyon TL. Geçen sene 2020 yılı ilk 3 çeyrek net kar toplamı ise 401 bin TL'ymiş. Ve 2020 yılı total yıl bazında ise 911 bin TL'ymiş. Tabii ki pandemi etkisi var bunda. Zaten gezi ve seyahat şirketi olduğu için.
Fakat 2021 yılında gördüğümüz gibi halen daha net kar durumu çok da iyi gözükmüyor. Özet olarak şirketimiz varlıkları ile yükümlülüklerini ucu ucuna kapatabiliyor. Varlıkları olan 116 milyon TL'yi 92 milyon TL yükümlülüğe böldüğümüz zaman oran 1.26 çıkıyor. Bu da kötü bir oran. Varlık bölü yükümlülük 1.5-6 olduğu için kötü bir durumda şu anda. Varlıklar düşük, yükümlülük yüksek. Yükümlülük bölü tahmini yıllık gelir dediğimiz zaman ilk 3 çeyrek net karı 9.9 milyon TL idi. Kalan bir çeyrekte benzeri bir net kar olursa yıllık bu sene 13 milyon TL olacaktır. 92 milyon TL yükümlülük bölü tahmini yıllık gelir 13 milyon TL dediğimizde oran 7 çıkıyor. Yani 2021 yılı tahmini geliri ile 7 yıl gibi sürede şu anda yükümlülüklerini kapatabiliyor. Bu da kötü bir oran. Yükümlülük yüksek. Bunun yanında net kazanç ise düşük kalmış. Mali yapıdan şirketimiz eksi aldı. Devam edelim. Halka arzımızda 3 grup var ve tamamen %100 oransal dağıtım. Bireyseller, yurt içi kurumsallar ve yurt dışı kurumsallar olmak üzere 3 grup var. Arz öncesi toplam lot şirketin 15 milyon lotu varmış. Şirket bu halka arzda sermaye arttırımı olarak 10 milyon lot sermaye arttırımı yapıyor. Çok ciddi bir oranda sermaye arttırımı yapıyor. Ve ek pay veya ortak satışı yok. Tamamen şirketin payları olacak. Ve halka arz büyüklüğü ise 10 milyon lot çarpı 14 TL halka arz fiyatı dediğimizde 140 milyon TL halka arz büyüklüğü var. Halka arzda şirkete ait pay %100. Çok güzel. Halka arz gelirinin tamamı şirkete girecek. Bu bakımdan bir sıkıntı yok. Fakat bizim için çok kötü bir yana yine geldik. Halka arzda şu anda bireysel ayrılan lot %25 ve yurt içi kurumsal için ayrılan lot ise %55. Yurt dışı kurumsal için ayrılan lot ise %20. Yani bireysel çok ufacık bir kısım vermişler. %25 sadece bireysele vermişler. Zaten halka arz büyüklüğü küçük olmasına rağmen bir de çok ufak bir kısmı şu anda bireysellere vermişler. Bu bakımdan da bizden eksi aldı. Bireyseller için de şu anda halka arz büyüklüğü 35 milyon TL. %25 olduğu için. Az sonrası halka açık oranı ise %40. Bu da kötü bir oran. Şu an şirketin %40'lık bir kısmı halka açık olacak. Bu da yüksek bir oran. Normalde çoğu şirketimiz %30'u geçmezdi. Bu şirket büyük bir kısmını şu anda halka arz ediyor. Fiyat tespit raporuna göre şu anda iskontosuz fiyatı 17 TL 80 kuruşmuş. Ve bu halka arzı bize %21.4 oranında bir iskonto ile halka arz ettiklerini söylemişler. Başvuru ödeme araçları ise nakden, hesaben veya bloka seçenekleri var. Talep toplama tarihleri daha önce söylemiştim. 1 ve 2 Mart tarihleri Salı ve Çarşamba günleri sadece info yatırımdan başvuru olacak. Günlük emir taahhüdü yoktur. Geri alım taahhüdü yoktur. İhracatçının taahhütleri 1 yıl süreyle bedelli yapmayacak ve yeni pay satmayacak. Ortaklar da yine 6 ay süreyle yeni pay satmayacaklarını söylemişler. Ve ihracatçı ve ortak ekstra halka arzdan sonra bir pay alırlarsa bu payı da 1 yıl süreyle halka arz fiyatının altından satmayacaklarını söylemişler.
Peki halka arz geliri ne olacak? 133 milyon TL net gelir beklenmektedir. Bunun %50 ile 55 arasını işletme sermayesinin ihtiyacı için, %25 ile 30 arasını bilişim yatırımları için ve %20 ile 25 arasında ise yeni şirket satın almaları için kullanacaklarmış. Puanlama üstü bireysele %100 pay veriyor mu? Hayır. 0 puan. Halka arz geliri şirkete mi giriyor, ortaklara mı? Tamamı şirkete giriyordu. 1 tam puan. 300 milyon TL'den küçük bir halka arz mı? Evet. 1 tam puan. Geri alım taahhüdü yok. 0 puan. Günlük emir taahhüdü yok. 0 puan. Şirketin borç durumu ve öz kaynakları arasındaki ilişki ise iyi değildi. 0 puan. Patronları veya şirket ortaklarının geçmişi nasıl diye baktığımızda kötü bir algı yoktu. 0 puan. Sadece infodan talep topladığı için bireyseller için eksi 0.5 puan verdim ekstra burada. Şirketin sektörü 1 üzerinden 0.5 puan. Çok etkili bir sektör değil. Halka arz edilen payların dışında satış yapacaklar mı konusunda ise taahhütleri vardı. 0.25 tam puan verdik. Topladığımız zaman 2.25 puan aldı. Yani çok kötü ve düşük bir puan aldı. 10 üzerinden 2.25 puan aldı. İncelemem bu şekilde. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.